Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ark Survival Evolved oynuyoruz. Arkadaşlar on ikinci bölüm. on birinci bölümde e, şey mutasyon gelebilir demiştim. Ama mutasyon yapacak kadar e, şeyimiz yok. Yani eşyamız yok. Bugün sizlerle talyoka edeceğiz. Bu arada yirmi ve yirmi beşinci bölümde bitir-, bitirebilirim. E, hemen talyoka'mız burada. Bir de arkadaşlar kapak fotoğrafından e, video anlaşılabiliyor diyorsunuz. Arkadaşlar yani nasıl desem başka bir şey yapabilir miyiz ki? Kapak fotoğrafı ne koyabiliriz? Video içinden seçiyorum. Rastgele çıkıyor. O yüzden e, çok da bir şeyimiz yok. Yapabileceğimiz, benim yapabileceğim bir şey yok. Neyse. E, arkadaşlar bir de e, nasıl desem yani artık fazla abone olmamız lazım. Çünkü e, elli elli abone olmam lazım. Artık videolarda çok sık gelmiyor. Evet biliyorum çünkü e, okullar başladı. E, daha yeni bir sınavdan çıktım ve sıkıntı oldu. Yani sıkıntı oldu dediğim e, artık ders çalışmaya başladım. O var. Bu arada arkadaşlar e, sizin en sevdiğiniz mevsim ne? Benim kış. O hani böyle e, çikolatalı, mesela kendine çikolatalı şey yaparsın böyle, nasıl desem, sıcak çikolata yaparsın ya böyle içersin, camdan bakarsın kar yağ, onu çok seviyorum. Aslında çok da yani sıcak çikolata sevmiyorum, içmiyorum da, yani öylesine söyledim. Ama yani kışları daha güzel, kar oynuyorsun falan. Bir de arkadaşlar ee, şey okullarda protesto yapılıyordu ne sanırım Filistin için. Ben hak veriyorum buna, yani sesimizi duyurmaya çalışalım. Bel- belki yani videomu izleyenler anlar. Arkadaşlar e, Filistin çok zor bir durumda. Yani yardım da edemiyoruz. Yapabileceğimiz bir şey de yok. Ya, İsrail tek söyleyebileceğim tek şey ay, söyleyebileceğim tek şey su, ay, şu konuşamadım. Arkadaşlar yani sesimizi duyuralım. Öyle diyeyim. Şimdi bizim lezzetli ete ihtiyacımız var. Megatherium var. Normalde ben tek dolaşıyor sanıyordum şey çölde. Tek dolaşmıyormuş. Tek dolaşmadığı için de bize sıkıntı oluyor. Şimdi Megatherium. Senin çiğ lezzetli etin lazım bana. Çiğ lezzetli et veren ne var? Moralotopus vermez herhalde. Ee, ne verebilir? Aa, parça verebilir. Kaç versin? elli. Öldürelim mi? Al bakalım.
Daha mı vuruyor? Tam yüz vuruyor. Çok iyi. Niye uçmuyor? Ee, üstten saldırıyor. Ay ay. Ama niye, niye öyle yaptım ben? Tamam. yedi tane çok. Arkadaşlar ben bunu üç x ama yani çok fazla alıyor ya. Ben anlamadım bunu. Halka mı oluyor? Sanırım değil. O zaman ben Talko'nun yanına gideyim. E, Talko'ya bir şey vereyim. Et vereyim. Geleyim. Aa, video durmamış. Evet arkadaşlar geldim. Evet, şu video kaydı durmamış. Çok şaşırdım. Yanlış tuş-, tuşa basmışım. Video kaydı durmamış. O yüzden sıkıntı oldu. Özür dilerim. Ee, şimdi eve gidiyorum. Maya Bey çok hızlı olduğundan eve direkt yani video kaydını durdurmadan gidiyorum. Griffin falan bu kadar hızlı değil aslında. Griffin almak istediğimde aslında o, onu bizim şu omzumuzdaki şey de işe yapıyor, iş yapıyor. Griffin yerine. Ha, bilmiyorum. Griffin'e çok da gerek yok. Belki almam. O ne? O ne lan? Giga mıydı o? O Giga mıydı? Dur bir dakika. Oha harbi yirmi beş level Giga var. Bu. O. Uh, uh, çok korktum, çok korktum. Giga orada ne yapıyor ya? Giga bak bataklıklardan mı çıkıyordu? Neyse, on, onu da Giga zannettim maşallah. Her şey Giga'nın aynısı. Ee, nerede ya? Ha, burada geldik. Ben şu Taloka'ya e-, eğer yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Taloka'ya e, level kasmak için burada yapalım dedim. beş dakikamız kalmıştı bu arada. Ee, şu Bronto kaç level? yüz otuz beş hiç almayalım. O, ne? Bunun üstüne kullanabiliyor muyduk? Çok iyi. Ya niye baktım ben? Her hayvan level yüksek oluyor. Baktım ki. Aa, o maymun sıkıntı olabilir ama bu. Ha, yirmi beş levelmiş, tamam. Daha var. yüz kırk dört vuruyorsun, iyi. Level iki level bu. Oh maşallah ne var ne yok. Güzel olmuş. Bu arada mouse'umun sesinden e, belki o ne demek ya level diyecektim. Mouse çok fazla ses çıkartıyor olabilir. Üzgünüm.
Şimdi kaç vuracaksın bakalım. Şu Diplo'yu öldürelim. elli beş level. O iki yüz yirmi yirmi üç çok iyi. Arthur arkadaşlar benim en sevdiğim hayvanlardan biri. Tırmanabiliyor, güçlü, hızlı. Aa, bu hayvanda başka ne olmasın? Ben de elli level deyince e, anlamadım. Şey varmış yani, sümüklü böcekler var ya. Onlardan. Öyle ama. Şöyle, şöyle bir şey yapalım. Ağaca tırmanıp bakalım bir. Level de arttırıyor. Bu arada hayvanların ölülerini e, mesela ısırıp falan toplayınca size daha fazla level veriyor. Yani artı bir fazla veriyor. Çok da bir şey fark etmiyor ama. O zaman videoyu şöyle bitirelim. Ve büyük bir ağaç lazım. Şunu tırmanırsın. Evet. Arkadaşlar ben şunu bir halledip geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şimdi hemen şuradaki ağacı tırmanıp videoyu bitireyim diyecekken videomuzu e, şey Microraptor Raptor sabotaj etti. Ee, bu arada belki bazı mesela burada eğiteceğimiz hayvanları o neydi? Mesela böyle, böyle bir şey yok. Ne oluyor biliyor musun? Mesela arkadaşlar burada bir şey diyecektim ya. O ağaçtan ağaca atlayalım. Atlayalım. Bir de bazı hayvanlar asla cevap vermiyor. Ben şu ağacı öldüm. Hmm, belki diğer hayvan, diğer bölümdeki hayvanımız şu arkadaşlar olabilir. Lan nasıl anlıyorsun? Hı, tamam bakalım, tamam. Evet arkadaşlar, bugün de böyle olsun. O zaman bye bye.